Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere lise arkadaşım Hüseyin'in analizini yapacağımı söylemiştim zaten. Şimdi Yasuo oynadığı bir maçı buldum. Kendisi sezon üçten beri Gold Silver arasında ge- geçip gidiyor. Hatta sezon iki bile olabilir. Emin değilim. Sezon üçten beri Silver Gold. Bakalım bu oyunu bu kadar zamandır oynuyor ve benim arkadaşım gerçi bir dönem üniversiteye gittiği için çok görüşemedik, konuşamadık ama dediğim gibi bakalım nasıl bir oyun sergileyecek çok merak ediyorum. Savitar Nick ile. Nicklere şöyle bir bakalım. Silver Elo'da Gökbörü, Abdrazak, Flying Panda, Raptens, Hosthaf, Semih Ç, Çizik C D, Unicorns of Are Real, Kaşinne. Evet, şimdi Veigar'a karşı oynuyor Yasuo'yla. Eşya. <laughs> Eşya almamış, şimdi üste dönüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Belki de birisi yazdı Yasuo eşyan yok diye. Eşya almadan koridora gitmiş. Doran kılıcıyla başlıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim, Veigar'ı kesmesi biraz zor olabilir. O yüzden de direkt olarak yani zaten agresif oynayacaksanız Doran kılıcı bu koridorda okey. Çünkü Veigar çok dürtme potansiyeli olan bir şampiyon değil. Ama diyorsanız ki ya ben işte etliye sütlüye karışmayayım, farmımı yapayım, belki taşırım diyorsanız Doran kalkanında başlayabilirsiniz. Bakalım şimdi Yasuo'yla nasıl bir oyun sergileyecek, izleyip görelim. Yalnız Veigar'ın o Q neydi? Oo. Güzel. Alt koridordan bir ikide iki, ikiye iki de skor geldi. Bu koridorlar birbirini nasıl öldürüyor yemin ederim bilmiyorum ya. Yani mesela Jinx Senna'ya bir levelde nasıl ölüyorlar? Aklım almıyor. İkinci seviye oldu Yasuo. Bak ikinci seviyesinin avantajını hiçbir şekilde kullanmadı fark ettiyseniz. Yani tamam Veigar da ikinci seviye ama Yasuo'nun ikinci seviyesi kadar güçlü değil. Bir şampiyon mesela ikinci seviyede çok güçleniyordur. Bazıları güçlenmiyordur. Bu arada da Hüseyin'in benim analizlerimi, benim YouTube videolarımı izlemediğimi anlayabilirsiniz. Buraya totem atıyor. Biz artık be- benim izleyicilerim olarak buraya ilk iki buçuk dakikada, üç dakikada buraya hiçbir zaman totem atmıyoruz. Ya kuşlara ya da şuraya ya da en kötü gidip şuraya totem atıyoruz. Benim izleyicilerim bunu bilir. Mal Hüseyin gitmiş buraya totem atmış. Bu totem hiçbir bok göstermiyor. Şimdi koridor garip bir şekilde şu an mesela Jinx iki sıfır. Biz mesela iki üç gündür ne görüyorduk? Jinx iki sıfır oldu. Bak iki gündür üç gündür Gosu analiz, işte Vayne analiz geliyor. iki sıfır olan Vayne'ler ne yaptı? Oyunları domine etti. Bak mesela Jinx bu maçta öne geçti. Bu maçı domine edebilecek mi mesela? O videolar bu yüzden önemli arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Yalnız bayağı bir farm kaçırdı şu an. O minyon da kaçtı. Niye hortum atmıyor? Oğlum ne yapıyor?
Ana. Oğlum niye? Aa, Veigar'ın Q'lara falan bak. Nereye gidiyor Hüseyin? Oo, gank yiyecek ya, hemen arkada bekliyor. Hop, Veigar'a X-Stack gitti. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Hiç daha rakibe bir tane otomatik saldırı bile vurmadı. Normalde biliyorsunuz ki minyondan kayarsınız. Sonra mesela bundan buna E attığında şurada falan oluyorsun ya. Gidersin ona da bir Q atarsın. Hasar vurur, geri kaçarsın diğer minyondan falan. Ama hiçbir şekilde böyle şeyler önemli değil Hüseyin için. Ölümcül temposunda girmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normal bir eşleşme olsa diyeceğim ki hani Yasuo ile farm yapması gayet okey. Bak stun'a yürüdü burada. Neyse, orada kemik zırh onu yaşatıyor. Normal bir eşleşme olsa diyeceğim ki hani outscale, yani geç oyunda her türlü güçleniyor falan. Ama Veigar da geç oyunda güçlenen bir şampiyon. O yüzden de aslında Veigar'ı bu şekilde bırakmak çok mantıklı olmayabilir. Alt koridorda Vex, o Warwick Q'sunu minyona attı. Onu da gördük. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda Faker versus. Doinb ya da biliyorsunuz analizini yapmıştık. Kurt analizi. İkisinden birini istiyorsanız e, topluluk kısmına oyunuzu kullanırsınız. Onu da söyleyelim yalnız. O o stun yenir mi be oğlum? Ölüşe bak. Oğlum adam stun'a yürüyor. Niye yürüyorsun oğlum stun'a Hüseyin? Arkadaşlar bakın, Veigar profesyonel arenada oynanmamasının en büyük sebebi o alana atıyorsunuz ya. Profesyonel Veigar'lar öyle bir E yeteneğini kullanıyor ki atar atmaz senin o tam köşeye oturtturuyor seni. Stunlıyorsun. Oo, Irelia ne yapıyor? Hüseyin Ejder'e yardıma gidiyor. Bak bak bak. Hayatımda hayatımda dakika beşte orta koridora yürümek yerine buraya Ejder'e yürüyen yemin ederim ilk insan Hüseyin. Ha, burada yürüse çok bir şey kaybediyor muydu? Hayır. Ama yine de ilk insan yani. Onu da söyleyelim. Şimdi Jinx üç sıfır bir oldu. Onu da göz önünde bulunduralım. Hani iki üç gündür buna benzer analiz yaptığımız için insanlar ne diyor? Abi işte her maç adamlar koridorda çok basit. İşte ormancısı oraya oynuyor, buraya oynuyor falan diyenler oluyor. Buyurun abi, al üç sıfır Jinx sana. Yani o iş üç sıfır olmayla bitmiyor. Orta oyunda yaptığın, verdiğin kararlarla tekli dereceli de genelde oyun kazanırsın. Koridorunu kazanırsın, oyunu kazanma ihtimalini arttırırsın. Orta oyunda da kesinleştirirsin bunu gibi düşünebilirsiniz. Veigar da farmını yapmaya devam ediyor. İki orta koridorda otuz yedi farm. Mesela şu an iki orta koridorun otuz yedi farm olması çok büyük ayıp. Yalnız orada Viego baskın yaptı. W'yu kullanmıyor Hüseyin. Bak yine stun'a yürüyecek mi? Hayret, yürümedi. bir ve iki atıyor. Oy! <laughs> Tutuşturunu atsa adam ölecek. Bak Yasuo baba baba. Pinkliyor. Hüseyin pink atıyor millete.
beş sıfır oldu Jinx bu arada. sıfır iki sıfıra geldi. Şimdi tam şundan bahsediyordum. İki orta koridor da birbirini hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. İkisi de birbirine vurmuyor. Etliye sütlüye karışmıyorlar. Bu arada ilk eşya çizme alması gerekirken ilk eşya Jinx'teki Doruk sadağına gidiyor. Bu da çok büyük bir yanlış. Ve Hüseyin alt koridora yürüyor. Rompa aldı. E. Aha, güzel bir baskın. Jinx ölecek mi? Güzel. Ulan Jinx. Ulan Jinx. E. Güzel bir duvar. Bu arada burayı iyi oynasalar o Veigar ölmüştü. Ya sıçrası var ama tutuştur artı sıçra Yasuo'da da var. Öldürürlerdi büyük ihtimal. Lan dön vur şuna ya. Sen lan niye kaçıyorsun? Vur. Çok güzel. Bu ne oğlum? Burası neresi lan? Bir şey diyeyim mi? Vex taşıyor ha. Aa, canlara bak. Hayır, o Jinx gidip ölecek. Aa. Oyuna bak. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Hüseyin minyonundan çok orman kesmeye çalışıyor. Warwick'e sinir oldu galiba <laughs> Hüseyin. Aha, arkadaşlar Savitar nickini gördüğünüzde oyunu dodge'layabilirsiniz. Ee, yani eğer ki puan kaybı yaşamak istemiyorsanız bak bak. Oğlum şunu gitme lan üstüne. Çıkma onun içinden. Dodge'la içinde ya. Aha, kurtlara da gidiyor. Kurtları da aldı burada. Maviye gitti. Maviyi de alıyor. Hüseyin bayağı bir sinirlenmiş. Gromp'u da alıyor. Oo. Warwick de onun farmlarını alıyor. Tamam. Koridor değiştirdiler. Warwick orta koridor. Yasuo jungle izliyoruz bu dakikadan <laughs> sonra. Bu arada çizme almaması çok büyük hata. Onu da söyleyelim. Bu oyun fena troll. Bu arada Jinx gördüğünüz gibi altı iki bire geldi. Yani Jhin hiç farm yapmamasına rağmen burada ne denir ona? Yani bir şekilde Jinx geri düştü. Evet, takım arkadaşları şöyle yaptı böyle yaptı diyebilirsiniz. Ama sonuç olarak onlara engel olması gerekiyor. Ve sekiz iki bire geldi Jinx. sekiz skorlu bir Jinx bu oyunda bayağı bir güçlü. Şu an alt koridora ne gidiyor mesela Hüseyin? Bak merak ediyorum, yemin ederim niye gidiyor? Zaten orada hiçbir şey yok oğlum. Minyon kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Bak geldi e geri gidiyor bak. Oğlum haritada alt koridora bakmıyor musun giderken? Bu nasıl bir rotasyon? Bu nasıl bir roam? Bu arada Twitch chat'te de bilenler bilir. Ben Hüseyin'e dedim ki kanka dedim ben F P S sıkıntısı yaşıyorum falan dedim. Kanka dedi rahat ol çözeceğiz dedi bana. Git, gel dedi, sende dedi S S D ne var? Dedim normal S S D var. Sana dedi bir tane Yattı aşağı. Sana dedi bir tane M iki S S D alalım dedi. Onu alınca F P S düzelir. Adam S S D ile F P S düzeltmeye çalışıyor. Düzeltemedik tabi. Sonra gittik işlemcimizi aldık. Anakartımızı aldık. Öyle düzeldi. Twitch chat'te de kendisinin lakabı M iki S S D Hüseyin olarak kalmış oldu. Bu arada sıfır dört sıfıra geldi. Gökbörü orada bir şeyler deniyor ama Teemo orada olduğu için Gökbörü ultisini kaçmak için kullanmak zorunda kalıyor. Ölümsüz Kalkanya'ya çok az kaldı. Bu arada şu an Veigar inanılmaz güçlü. Şimdi düşük seviyelerde şu çok oluyor arkadaşlar. Onu ben size bir söyleyeyim. Mesela belli bir dakikada çok fazla minyon kesemiyor oyuncular. Ama eşya alıyor. Mesela şu an Veigar o kadar güçlendi ki minyonlara falan direkt olarak tek atıyor. O yüzden de minyonlara falan tek atıyor. O yüzden de farm yapması hızlanıyor bayağı bir. Ee, şu an yaptığı farm aslında onunla alakalı. Yani bir oyunda çok olay şu. Farm olayı çok önde olmasanız bile ortalama rolante giden bir maçta bile farm yapabiliyor olmanız gerekiyor. Gerçekten farmınız iyi ise Veigar'la Yasuo'nun erken oyunda farmları o kadar iyi değildi. Burada yalnız kulenin diğer plakasını alamıyor. Bu arada Jinx on ona ikiye geldi. İnanılmaz güçlendi Jinx. Onu da söyleyelim. Viego karşıda iki sıfır beş oynuyor. O da güçlü. Yalnız burada oraya bir sanki oynardı diyeceğim. Ya Senna da geliyor mesela. O Veigar oraya ışından atıyor ya mesela. Onu kesinlikle oynaması lazım. Adamla en kötü takas yapması lazım. Burada Warwick'in kırmızı güçlendirmesine gidiyor. Üst koridoru Teemo darlamaya devam ediyor. Warwick'ten çok kötü bir sıçra geldi orada. Teemo'yu öldürmek çok zor. Bu arada bu Teemo da harbiden şu dakikaya kadar gayet iyi bir oyun sergiliyor. yedi bir bir oynuyor. doksan dört milyon. Harbiden helal olsun. Burada Q'suna W açarsa Hüseyin kesebilirler. Orada yalnız çok açabilmiş değil. Neredeyse ölüyordu. Hatta ölecek mi? Harbiden öldü. Yani Teemo inanılmaz fazla vuruyor. Ölümsüz kalkan yay bitti. Çizmesi bitti. Yasuo oynayan oyuncular için lütfen çizmeyi ilk eşya alın arkadaşlar. Bu çok önemli bir hamle. Şu an bu arada bu kadar çok orman almasına rağmen farmlar böyle. Oo, Hüseyin'den inanılmaz bir ulti geldi. Evet, minyona vurulan otomatik saldırı. Q geldi Jhin'e. Bakalım Jhin'i öldürebilecek mi? Jhin'i öldürüyor. Otomatik saldırıyı, mouse klavyeyi orada bıraktı. Ve orada Jhin'i öldürüyor. Gayet güzel. Rakip takımın orada olması çok büyük bir hata. Bakalım burada bir şeyler yapacak mı? E Oğlum ölüşlere bak takımın ya. Şu Jinx bu maçı nasıl taşıyamaz oğlum?
Bak ciddiyim, A F K kalsa takım taşırsın. sıfır sekiz altı Jhin var oyunda ya. Ama Teemo da çok güçlü ama Teemo gidip Jinx'e otomatik saldırı vurabilecek menzile girememesi gerekiyor. Anladınız mı mantığı? Yalnız Irelia ile Warwick ikisini de öldürür. Hiç affetmez. Yasuo arkalardan gidiyor. Bu arada Hüseyin için hiç böyle havaya zıplatan bir şampiyon da olmadığı için bayağı sıkıntılı bir durum. Orada Teemo'nun yerini bulmaya çalışıyorlar. Yalnız Teemo Warwick'e direkt tek attı. Orada Yasuo'yu da öldürüyor. Oy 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 Teemo. Neler yapıyorsun sen? Tek attı. Oo, Irelia'yı da kesti. Jhin'in ulti açtı, ultiye bak. <laughs> Adam burada ulti açıyor. Ah, kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir yer oğlum? Burası nasıl bir yer? Bak buradan devam etmesi lazım şu an. Üst koridorda zaten rakip alamet açmış. Buradan devam etmesi lazım. Oraya zaten yetişemeyecek. Oradaki kule her türlü gitti. Takım arkadaşları oraya gidiyor. Her türlü devam etmesi lazım. Burada kule alabiliyorsa alacak. Buradaki savaşa zaten yapabileceği şu an bu Yasuo'yla herhangi bir şey maalesef ki yok. Bayağı geride çünkü. Oo, sıçra Q gitti. Tek oradan seke seke. Çok güzel. Oy. Oy, neler yapıyorsun Hüso. Bak oğlum, bu Veigar'ın stun'ına niye herkes kafa atıyor ya? Güzel, ikinci eşyasını da bitti. Ebedi kılıcı da bittiği zaman o zaman bir şeyler yapabilir diyeceğim de Hüseyin'in hortum tutması, tutturması çok zor. E hortum tutturamayınca da Yasuo'yla yapılabilecekler sınırlı oluyor. Bu arada Jinx üç eşya aldı, dakika yirmi bir. İnanılmaz güçlü. Veigar da güçlü. O yüzden Jinx'in bir tane defansif eşyaya ihtiyacı var. Onun dışında dediğim gibi Veigar ona bir şey yapamaz. Bir tane defansif ya yapar da yaptırmayabilir. Çünkü menzili çok yüksek. dört yüz altmış üç A P'si var. Yetenek gücü var Veigar'ın da. Bak bu arada Jinx ile Yasuo şu an mesela çok kötü pozisyonda duruyor. Rakip takım arkadan bir gelse sıkıntı. Burada kuleye vuruyorlar. Bu da mesela çok büyük riskli bir şey. Rakip takımda kimseyi görmüyorlar. Ejder mi çıkıyor? Ha. Rakip takım orta koridor kulesini bırakıp Ejder'de pustu. Ve Teemo oraya çok fazla mantar koydu. Çünkü bir sonraki ejder, ejder ruhu sağ takım için. Oo, rakip takımdan güzel bir hamle geldi. Harbiden tebrik ediyorum. Jhin yalnız kendisini belli etti. Orada Jinx, Viego, oh Viego Senna'ya dönüştü. Jinx'i de öldürüyorlar. Bizim Hüseyin nerede? Üste dönmüş.
Yani şu an rakip takım saçma bir hareket yaparak iyi bir hareket yapmış oldu aslında. Hem rakipten ejderi aldılar hem de buradan barona gidiyorlar. Bakalım baronu alabilecekler mi? Jhin alt koridorda. Oo, Warwick ona smite attı. O Vex'i öldürebilirler büyük ihtimal. Bakalım gelecek mi? Şuradan sekse. Oo, Vex'ten korkutma geliyor. Ve oradan çok rahat bir şekilde çıkacakmış gibi duruyor. Baron güçlendirmesini rakip takım alamadı bu arada. Bence her türlü alabilirlerdi. Ama alamadılar. Buradan bir tane daha kritik eşyasını alıyor Hüseyin. Baron güçlendirmesini de aldılar. Ulan niye, ne desem tersi çıkıyor ya. Ne desem tersi çıkıyor. Ha Viego. Senna kaç oğlum? Oo, Vex içeriye giriyor. Vex kitle kontrolünü sağlıyor. Irelia orayı, yalnız Irelia oynuyor orayı. Viego da düştü. Viego da düştü ama oraya Teemo geliyor. Teemo çok güçlü. Orada yalnız birileri daha düştü. Hüseyin içeriye doğru giriyor. Hüseyin W aç lan. Lan W aç. Abi Teemo'ya W açsa Jhin'e zaten açmasına gerek yok. Adam önünü görmüyor. Teemo'ya W açacak. Teemo'nun otomatik saldırılarından korunacak. Orayı taşırdı bu arada. Harbiden taşırdı yani. Sıkıntı. Bakalım buradan baron güçlendirmesiyle rakip takım geliyor. İnhibitör kulesine vuruyorlar ama bu arada şu an Senna'ya otomatik saldırı Q falan atsa direkt bayıltır Teemo. Onu da söylemeden geçmeyelim. Morellos'un da bitti. Bizim Hüseyin nerede? Üst koridoru ittiriyor. üç sekiz beş skorla. Bakalım şimdi bu arada ejder ruhunu falan alsa sağ takım gerçekten, yani Teemo bu kadar oynamasına rağmen Teemo sağ takımda olsa şu an direkt win maç. Warwick direkt ölüyor. Bakalım orta koridordan rakip takım gelecek mi? Harbiden Hüseyin ne kadar leş oynamışsın kanka ya. Sakın bir daha Yasuo oynama yani, görmeyeyim seni. Bu arada baronlu minyonlar varken Irelia oynamak da çok zor. Hüseyin'den bir duvar geliyor. Oğlum bak ciddiyim. Irelia, Warwick ve Yasuo direkt oyunda yok. Hani arkadaşlar analiz bu <laughs> kadar. Eğer istiyorsanız bir sonraki analizde de Hüseyin'in analizinde de Hüseyin'i yanıma alacağım. Buraya oturacak. Diyecek ki ben diyeceğim ki kanka niye burada bunu yaptın? O da anlatacak. Bu şekilde de <laughs> analizi istiyorsanız aşağıya yorumlara yazarsınız. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Tanıdık olduğu için biraz da makaraya aldık. Dediğim gibi teşekkür ediyorum arkadaşlar analizi izlediğiniz için. Cansınız. Dalak tayfaya, buradan sakatat tayfaya selamlar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.